Bir varyantın hakim suş haline gelebilmesi için hastalığı oluşturabilme yeteneğinde bir artış olması gerekiyor. Yani daha kolay bağlanıyor olabilmesi gerekiyor bizim solunum yollarımıza. Şimdi böyle baktığımız zaman evet, bu sanki öyle gibi görünüyor. Çünkü yavaş yavaş yayılıyor ve hakim suş haline geliyor. Şu anda son yapılan, Avrupa'dan yapılan çalışmalar %10-15 civarında hastalığın oluştuğunu bildiğimiz bireylerde pozitiflik var bu varyant için. Şimdi ama Covid-19 hiç bitmedi zaten. Yani asıl sıkıntı orada. Çünkü biz ülkemizde de geçtiğimiz ay Ağustos ayında bir ara ciddi Covid-19 olguları görmeye başladık. Ciddi sayısal anlamda ciddi sayıda Covid-19 olguları görmeye başladık. Bu çünkü hani beklenti biraz mevsimsel dönüş yapmasıydı Covid-19'un. Hani sadece diğer üst solunum yolu enfeksiyon etkenleri gibi kışın görülüp yazın ortadan kalkmasıydı ama Covid-19 açısından böyle olmadı ne yazık ki ve her mevsim görülebilen bir hastalık haline dönüştü. Şimdi bu yayılmaya da, virüs yayılmaya devam ettikçe insanlar arasında doğal olarak evrimin bir gereği olarak da virüs mutasyona uğruyor. Yani ne kadar çok çoğalırsa o kadar çok mutasyona uğruyor ve yeni varyantlar ortaya çıkıyor. Bu yeni varyantlardan da bir tanesi solunum yollarımıza daha kolay yapışabilme özelliği taşıyor ve hakim suş haline geliyor. Ama klinik olarak baktığımızda çok büyük bir değişiklik yok. Yani gene ateş, halsizlik, yorgunluk, koku ve tat alma duyusunda kayıp, bazen gastrointestinal sistem yani işte ishal, bulantı, kusma gibi semptomlarla seyrediyor. Ama asıl risk hep söylediğimiz gibi risk grubunda, yani işte ileri yaştaki, altta yatan hastalığı bulunan, bağışıklık yetmezliği bulunan bireyler Covid-19 açısından riskli gruplar olmaya devam ediyorlar. Örneğin benim de geçen ay şeker hastalarını izlediğimden dolayı ben genellikle şeker hastalarında bu risk grubunda olduklarından dolayı da Covid-19'da izlediğim hastalarım oldu. Ne yazık ki bu pnömoni dediğimiz zatürre tablosuna dönüşüp hastaların akciğer tutulumlarıyla beraber ağır hastalık tablosu oluşturabiliyor. Bizdeki sıkıntı şu, bizim ülkemizdeki sıkıntı, bizde ne bu yeni varyantlardan korunmak için aşı var, şu anda yok ülkemizde, ne de tedavi için bir ilaç yok ne yazık ki. O anlamda da aslında bizim ülkemizde böyle bir sıkıntıyı yaşıyoruz ve
Peki bunu şu anlamda soracağım. Tedarik anlamında mı söylüyorsunuz yoksa insanların bakış açısı anlamında mı söylüyorsunuz?
tedarik anlamında söylüyorum. Yani şu anda ülkemizde yeni varyantlara yönelik bir aşı yok ve tedavi, örneğin Covid-19'un ağır geçirilmesi durumunda başlayabileceğimiz şu anda dünyada kullanılan, Avrupa'da veya Kuzey Amerika'da kullanılan ilaçlar da ne yazık ki yok.
Tedarik anlamında.
Yani şu anda biz o risk grubunu ne hastalığa karşı koruyabiliyoruz ne de hasta olduktan sonra tedavi etmek için elimizde ilaçlarımız yok.
Böyle bir durumla karşı karşıyayız ve önümüzdeki dönem daha kötü görecek.
Peki hocam, burada hemen şu soruyu sormak isterim. Şimdi özellikle koronavirüsten sonra biliyorsunuz siz de aşılarla ve ilaçlarla ilgili ciddi tartışmalar yaşandı. Özellikle Avrupa'da bununla ilgili davalar da açıldı. Şimdi baktığınız zaman böyle bir durum neticesinde acaba Türkiye'deki insanlar ilaç ve aşı konusuna yaklaşımı bakımından soruyorum. Ne dersiniz? Hani tedarik konusunda sıkıntı yaşıyoruz ama aşı ve ilaç konusunda da alma konusunda sıkıntı yaşanır mı?
Ne yazık ki öyle, dediğiniz çok doğru Oya Hanım. Avrupa'da işte bir takım davalar açıldı ama o davaların altına baktığımızda aslında bomboş davalar olduğunu görüyoruz. Şimdi aşıyla ilgili milyonlarca insanla yapılan, yani şu anda çünkü dünya üzerinde milyarlarca insan bu aşıları oldular ve yapılan çalışmalar aslında aşının güvenilir olduğunu defalarca kez gösterdi. Yani bir kere de değil. Hani defalarca kez bu aşılar güvenli, mRNA aşıları, COVID-19'a karşı geliştirilmiş aşılar güvenli. İnsanların bir yaşama tutunmasını sağladı, hasta olmamalarını sağladı. İki, bir takım komplikasyonların, COVID-19'a bağlı komplikasyonların gelişmesini engelledi, önledi. Bunun dışında da şu anda dünyada kullanımda olan bazı ilaçlar var COVID-19'a yönelik ve bunlar da yapılan çalışmalarla başarılı olarak bulundu. Bakın biz ilk dönemde elimizde aslına bakarsanız hiç ilaç yoktu. Yani bakanlığın önerdiği bir takım ilaçlar vardı ama benim de bağlı bulunduğum Türk Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği, Klinik Derneği'nin yayınlarına bakarsanız geçmiş dönemde örneğin bakanlığın o ilaçlarının aslında o dönemlerde kullanılmaması gerektiğini bizler de dile getirdik.
Hı hı.
Hani bununla ilgili çalışmaların yeterli olmadığını ve bir takım sıkıntıların olabileceğini zaten o dönemde bizler de söylemiştik. Bu bakanlık da bu konuda uyarılmıştı aslına bakarsanız.
Hı hı.
Ve daha sonra da biliyorsunuz bakanlık onları kullanımdan teker teker çekti. Şu anda ise elimizdeki ilaçlar, dünyada kullanılan ilaçlar bu konuda klinik çalışmaları da yapılmış ve COVID-19'a karşı başarılı olduğu gösterilmiş ilaçlar var. Bilimsel çalışmaları tamamlanmış ilaçlar var. İşte aslında şimdi bakanlığın bu konuda biraz uyanık olup o ilaçları Türkiye'ye getirmesi. Çünkü önümüzdeki dönemde aslında kış dönemiyle beraber insanlar tekrar kapalı alanların içerisine girecekler.
Hı hı.
Toplu olarak yaşamaya başlayacaklar. İşte toplu taşıma araçları daha kalabalık olacak. Bu anlamda da bulaş olasılığı çok yükselmeye başlayacak. Ya biz risk grubunu korumak için aşıları getirmeliyiz ve bunları yapmalıyız ki Kuzey Amerika'da şu anda aşılama çalışmaları tekrar başlamış durumda, ya da en azından tedavi edici ilaçları getirmeliyiz. Çünkü hasta olan kişi sayısının artacağını öngörüyoruz bugünden aslına bakarsanız.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu bilgiler için. Haliyle sizin de aracılığınızla biz de buradan insanlara, vatandaşlarımıza bir kez daha duyurmuş olduk en azından nelere dikkat etmeleri konusunda.